Oh. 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 Arkadaşlar bu ne hal? Oh, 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 oh. Merhaba YouTube. Herkese selam olsun arkadaşlar. Yeni bir günden yine Euro Truck Simulator 2'deyiz arkadaşlar. En son biliyorsunuz Honda Typer'ımız vardı. Hasan Usta'daydı arkadaşlar araç. Hasan Usta'da tamir yapılırken bir arkadaş aracı çok beğeniyor ve tamirli bir şekilde satın alıyor arkadaşlar. Ardından biz de Kırklareli'ndeyiz şu an. Kırklareli'nde şu an bir alt kontrollerimizi falan yaptırdık. Lastiklerimize baktırdık arkadaşlar. Eksperimizi yaptırdık burada ve sağlam çıkan FD6'mızı satın almaya geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi FD6'mızı alacağız arkadaşlar. Yeni videomuzun yeni şovmeni FD6. Arkadaşlar aracımız da 50.000 kilometrede bebek gibi Varex egzoz yapılmış araca. Onun haricinde hiçbir şey yok. Biz bu aracı arkadaşlar rengini değiştireceğiz. Ufaktan da basalım diyorum. Vatan toprağına yakın olsun bu araç. Böyle olmaz. Şu an çok yüksekte. Bunların işlemlerini yapalım. O yüzden şimdi gidiyoruz modifiye yapmaya. Sese bak beyler. Ufaktan indirelim. Düşmeden güzel. Makine çiçek arkadaşlar. Şurada hemen Kırklareli otogarının yanında arkadaşlar. Hem modifiye yapan hem de oto yıkama yapan bir abimiz var. Oraya geçeceğiz. Orada modifiyemizi yaptırdıktan sonra arkadaşlar ardından turlamaya, gazlamaya devam edeceğiz. O kalabalık da be abimizin önü. İnşallah sıkıntı çıkartmazlar. Çok bekletmezler bizi.
Selamünaleyküm abi. Abi. Selamünaleyküm. Çok bekler miyiz? Ha, yok arkadaşlar. Bir araç varmış. Şu aracın işini halledip hemen beni alacakmış arkadaşlar. Hemen şöyle bir yanaşalım. Ops. Aman vurmadık. Aman. Dur. Heyecan yaptık. Şöyle Honda'mızı yanaştıralım arkadaşlar. Ardından sıramızı bekleyelim.
The next day.
Evet dostlarım, yaklaşık bir gün ardından aracımız gördüğünüz gibi yemyeşil, fıstık yeşili oldu. Jantlarımız değişti. Vatan toprağına yakın oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Yerle bir gidiyor artık aracımız. Ufaktan şimdi forklift'ten indireceğiz aracımızı ve gazlamaya memleketimize, yeni sahibine götüreceğiz arkadaşlar. Bu aracımızı da satacağız. Gördüğünüz gibi makinamız dehşeti vahşet oldu. Şöyle bir pozunu da alalım. Kapak fotoğraf olarak kullanırız. Evet, ufaktan yavaş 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 yavaş. Evet, sürtmeden indirdik arkadaşlar. Şimdi şuradan bir yola çıkartalım. Ardından kaldığımız yerden aynen bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız fıstık yeşili 10 numara oldu. Jantları falan değiştirdik. Egzozumuz zaten vardı. Yerle bir yaptık aracımızı. Helal basıktır araç arkadaşlar. Tam dönmüyor direksiyonumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi lastik çamurluğa sürtüyor. Şimdi bunu yola indirelim. Ardından gazlamaya geçelim. Aracımızı zor da olsa yola indirebildik. Ardından arkadaşlar şimdi navigasyonumuzu Edirne olarak ayarladık. Buradan Edirne'ye doğru ufaktan ufaktan gideceğiz. Altımızı vurmamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü aracımız gördüğünüz gibi yerle bir gidiyor.
Şu araçta geçsin, ardından yol atlayalım. Korkuyorum şöyle bakarken de vuracağım diye de. Ya vurmadım. Şimdi bak burada bir kere vurmadım. Gördüğünüz gibi mesafe var. Lütfen. Tamponunu sildim, vurdu diyorlar. Arkadaşlar ani fren yaptığımız zaman aracımızda araba böyle öne şöyle süspansiyon verdiği için direkt arkadaşlar aracın altı vuruyor ama mükemmel oldu aracımız. Kırklareli'nden çıkış yaptık beyler. Edirne'ye doğru devam ediyoruz. Bu arada ustamıza teşekkür ederiz aracımızı modifiye ettiği için.
Gördüğünüz gibi beyler, frene bastığım gibi arabanın altı vuruyor. Evet beyler, gördüğünüz gibi araba dehşet vahşet. Bu arada arkadaşlar araba boyandı dedim ama tam olarak boyanmadı araç. Kaplama yapıldı. Of, altını abi daha şeylerde bile sürtüyoruz. Bu yol çizgilerinde bile baksanıza. Yolda hiçbir şey yok, yine de biz altını sürtüyoruz. İşe girelim. Makine çok tatlı durmuyor mu önden ya? Tam direksiyonu da kıramıyoruz arkadaşlar. Çünkü çamurluğa sürtüyor lastiklerimiz. Dip basık gezdiğimiz için. Oh. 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 Arkadaşlar bu ne hal? Oh, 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 oh. Tamam, sakin sakin sakin. Oh, karşıda da trafik polisi var. Saygılar abi.
Vallahi altımız vura vura geliyoruz. Oh. Ve memleketimize giriş yaptık arkadaşlar. Edirne'ye. 22 plakaların olduğu yerdeyiz. Severiz ya. Dışına vallahi çok dehşet duruyor. Çok hoşuma gitti. Jantlar falan da arkadaşlar efsane oldu. Zaten egzozu güzeldi. Oy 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 oy. Oy oy, kaldırıma çıktık da Allah'tan kaldırım küçüktü. Bir şey olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar oturduğumuz siteye de gelmiş bulunmaktayız. Hemen aracımızı şöyle müsait bir yere park edelim. Tümseklerden kaçıyorum beyler. Çünkü vurmak istemiyorum aracımızı. Oh, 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 oh. Biz ne kadar kaçsak da onlar gene de bizi buluyor. Ve arkadaşlar şöyle yanaşalım.
Makinemiz çok iyi duruyor arkadaşlar. Bu makineyi de satışa çıkartalım beyler. Bir sonraki bölümde başka bir aracı modifiye edip tekrardan onu satışını yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yani yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Bu arada bugün kandil. Benim çektiğim gün kandil. Yarın kandil olmayacak. Yine de şimdiden kandiliniz mübarek olsun. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.